Ben mutfakta yemeklerle boğuşuyorum. Sen burada böyle oturuyor musun?
Affedersin hala. Bir şeyler düşünüyordum, dalmışım.
Ha. Ne düşünüyorsun?
Mühim bir şey değil. Sen ne diyecektin?
Sen boş ver şimdi benim ne söyleyeceğimi. Sıkıntın ne? Kuzum, bak derdini demeyen derman bulamaz. Biliyorsun değil mi? Hem biz dert ortağı değil miyiz?
Öyleyiz hala. Öyleyiz de.
O halde hadi anlat. Anlat da rahatla çocuğum.
Hala ben hata yaptım. Yani alelacele evlendim Kenan'la. Hiç ilerisini düşünmedim. Şimdi oldurmaya çalışıyorum ama hakikaten de deniyorum. Ama olmuyor. Olmuyor hala.
Maksude, sana yalan söyleyemeyeceğim. Ben bu evliliğe çok karşıydım. Allah biliyor ya, Kenan'ı sana hiç yakıştıramadım yavrum. Ona da içim hiç kaynamadı. Sevemedim onu. Ama zamanla o beni çok şaşırttı. Hep kendi tarafından bakmayacaksın Maksude. Biraz da karşı taraftan bakacaksın. Geldi 5 tane çocuğa baba oldun. Hem de seni sevdiğin adamın çocuklarına. Ne kadar ağır bir yükün altına girdi farkında mısın? Bu çok zor bir şey. Hem de senin onunla neden evlendiğini bilerekten. Maksude, sen hala Mustafa'yı taşıyorsun kalbinde. Bunu bilmek için alim olmaya gerek yok çocuğum.
Elimde değil hala. Kalbime söz geçiremem ki.
Söz geçirmene de gerek yok. Ama Kenan çocuklara bir bağırdı diye ona arkanı dönme.
Hala onlar bana Mustafa'nın emaneti.
E sen elinden geleni yapıyorsun çocuğum. Aç açık değiller bak. Yedikleri önlerinde, yemedikleri arkalarında. Hepsi Kenan'ın sayesinde. Ha bir öfkelendi, bağırdı diye. Ha onun üstünü çizersen kocana çok büyük bir haksızlık yapmış olursun.
Doğru diyorsun hala ama.
İyi günler.
Ha.
Hoş geldin Efnan.
Hoş gördüm.
Hoş geldin.
Erken geleyim dedim de böyle yardım edilecek bir şey varsa ben de yardım edeyim dedim.
Çok iyi yaptın. Bana bak. Efnan. Sende bir hal var.
Ne hali ama?
Ay böyle bir güzelleşmişsin. Boncuk boncuk bakıyorsun.
Allah her zamanki halim benim.
Benim aklıma gelen senin de aklına geliyor mu Maksude ha? Efnan, kız yüklü müsün sen ha? Bana torun vereceksin.
Yok hala. Yani yok öyle bir şey.
Hala. Utandırmasana kızı.
Ay ne var utanacak ayol. Biz bizeyiz şurada. Hem bir torun versen fena mı olur?
Ya olmaz tabii ama şimdilik yok öyle bir şey hala.
Olsun ama ha? Olsun değil mi? <laughs> Olsun. Ay, olsun o zaman. Hadi, hadi. <laughs> Hadi gel. Ay. Hadi elini çabuk tut.
Galip Bey iyi mi?
İyi bir şey yok. Tam zamanında gördüm adamı.
Hedeflerinin Galip Bey olduğuna emin misin?
Vekil seçileceğini anladıkları için başka yollardan durdurmaya çalışıyorlar.
Nereden biliyorsun?
Tahminim bu yönde. Başka ne olabilir ki?
Doğru. İyi ki adamı gördün. Tanıdık biri miydi?
Yok. Yüzünü görmedim gerçi ama gündüz vakti kimse buna cesaret edemez. Öldürmek isteyen kişi belli ki tetikçi tutmuş.
Aklında biri var galiba.
Bir değil, iki kişi var. Biri Kenan, biri de Pierre. Tetikçiyi bulabilir misin bana?
Ben gidip bizim çocuklara sorayım bakalım biri bir şey görmüş mü?
Efendim, Meşhur Milan davetinize katılacağını iletti.
Hiç şaşırmadım.
Monsieur neden şüpheleniyorsunuz?
Şüphelenmiyor ben François, ben eminim. Fakat bir ispat lazım, bir konuşmaya ihtiyaç var.
Monsieur, misafiriniz var efendim. Kenan Bey sizi görmek istiyor.
Hı. Gelsin.
Buyurun.
Merci. Monsieur.
Merhaba monsieur. Galiba benden bir şey istemek için geldiniz. Ha? <laughs> Evime geldiğinize göre. Buyurun dinliyorum ben.
Biraz yalnız konuşabilir miyiz?
Tabii François bize müsaade.
Galip Bey'e suikast düzenlenmiş. Birileri ateş etmiş, herkes onu konuşuyor.
Ölmüş mü?
Yok, ölmemiş.
Yazık. Çünkü mesela Galip hayatta olmasa sizin vekillik için çok büyük avantaj. Hı?
Evet, öyle. Ama
Siz yaptırdınız.
yok, Galip Bey böyle bir şey yapmam.
<laughs> Buna pek inanmıyorum ben. <laughs> Bunu yaptırmak için çok sebep var.
Var. Ama benim olduğu kadar sizin de var. Belki de siz yaptırmışsınızdır.
Bilemezsiniz bunu. Siz beni sorgulamak yerine cevap verin bakalım. Sizden istediğim bazı ödevler vardı. Onları yapabildiniz.
Aziz'in maskeli adam olduğuna dair bir kanıt istiyorsunuz benden, biliyorum. Lakin ne yaptıysam henüz bir şey bulamadım.
Sizi de bir türlü kullanamadık gitti.
Elimden geleni yapıyorum.
Bu yetmiyor fakat benim sizin için yaptıkları yanında sizin benim için yaptıkları az kalıyorlar.
Ben sizin için evlendim. Ben sizin için adam öldürdüm.
Ha, küçük bir fark var. Ben istemedim bunlar sizden. Zaten bütün bu mesele ortaya çıktığında <laughs> benim herhangi bir alakam olmadığı görülecekti.
Mustafa'yı benim öldürdüğüm ortaya çıkarsa bu ikimiz için de kötü olur. Ben hem evliliğimi kaybederim hem vekillik şansımı.
Ha, bu sizin sorun, monsieur. Ama bu arada iyi ki geldiniz. Benden size bir şey bildirecektim. Zaten gerçi bunu özel olarak da tebliğ edeceğiz. Mesele bu zahireciyle ilgili. O da size tanınan ayrıcalıklar artık tanınamıyor maalesef. Maalesef halk artık oradan alışveriş yapamayacak.
Asya. Yapmayın. Bakın bunu yaparsanız batarım.
Bu da sizin sorun. Şimdi monsieur izninizle akşam gelecek bir misafir var. Hazırlamam gerekli.